Lan oğlum Halil. Lan sen Bodrum'da bir helikopter işi mi yapıyorsun? He? E arabası var, transferi var, jet skisi var, takısı var, halısı var. He? Lan ben senin babanla 20 yıldır iş yapıyorum. Bana mı anlatıyorsun? Ya başlatma lan babandan. Parasını da veriyorum bak. 10.000 dolar lan. Hazır. Kontağı çevirmeyeceğim, pervane dönmeyecek. Daha ne istiyorsun lan? Bak şimdi telefonu kapatacağım ben. Tamam, gideceksin. Dişini fırçalayacaksın, pijamanı giyeceksin, yatacaksın. Uyumadan önce telefonunu kapatacaksın yalnız. Şarjım bitti, tamam. Yarın 12.30'a kadar osura osura uyursun oğlum. He? Kalkacaksın, bakacaksın 10.000 dolar. Oh! Var mı lan böyle bir hayat? He? Ben sana böyle bir hayatı mümkün kılıyorum oğlum. Baban kıldı mı sana böyle bir hayatı mümkün? Yok. Ben oğlum babanla küsüm ben zaten. Bir şey olursa top bana at, tamam. Küs adam bir daha mı küseceğiz? <laughs> Hadi, hadi koçum, hadi gülüm. Hadi tamam. Allah! Nasıl yersin lan sen o paraları artık 10.000 doları? Bilirim ben seni. Ha? Bana bak. Gümbette mümbette bir gecede yeme lan. Tamam. Hadi bakalım. Hay aslan. Tamam.
Abi babası o çocuğu dövüyormuş.
İyi yapıyor. Ben olsam ben de döverim vallahi. Helikopter işi tamam. Tamam. Yarın pistte olmayacak helikopter. Bu bizim araba kiralamacı Mesut yok mu? Hı hı. Gideceksin onun yerine. 2 tane ama aynısından VIP araba kiralayacaksın, tamam mı? Birini sen kullanacaksın. Gideceksin havaalanına. Pistin tam ortasına kadar gideceksin. Yalnız üzerine takım elbise makım elbise giy. Güzel giyineceksin. Öbürünü de bizim Faz diye biri gelecek diyeceksin, alacaksın diyeceksin. Tamam?
Tamam da fazla ne işimiz var?
Fazla konuşma sen, fazla konuşma, tamam mı? Hava Meydan İşletme Müdürü Hasan var ya, Hasan abine konuştum ben, ayarlayacak. Meydanın ortasına kadar girivereceksin sen. İşte sonra gelir bu Amerikalı Jeff. Sen artık sorry, morry, apologize, apologize. İngilizceni patlatıverirsin. Tamam. Yok diyeceksin helikopter, araba var diyeceksin. Alacaksın, götüreceğin yeri zaten sana Muzo söyleyecek sonra, tamam?
Tamam abi. Çok özür dileyerek bir soru sormak istiyorum. Sen bir telefonla helikopter kaldırtmayacak, VIP araçları piste sokacak kudrette bir adamsın. Abimsin diye söylemiyorum, maşallahın var ama biz niye pabuçlarımızı yiyecek durumdayız?
Oğlum sen hiç abinin kendisi için bir şey istediğini gördün mü? Duydun mu? Ha? Laf diye konuşuyorsun. Aç mıyız, açıkta mıyız oğlum?
Bir yarım ekmek dönere var ya, şöyle bol malzemeli. Takla atarım abi şu an.
Hı. Sen ne zaman doydun ki lan? Zaten kaç gündür aşeriyorsun vallahi. Bu Ümit öğretmenin yeri yok mu? Git oraya. Tamam. Götür zeytinyağlılarını, börülcesini. Para verim sana. Lan bende de kalmamış ki.
Şu bizim eski housekeeping Necibe teyzenin oğlu Ahmet var ya abi. O İngilizlerin otelde çalışıyormuş. Haber geldi.
Ha iyi. O numarayı ulaştırıver Bora'ya, tamam?
Tamam. Tamam abi. Bir şey soracağım. Bu Ateş niye bu işin içinde yok?
Ya onun Haydar'la bir işi var.
Ha, Haydar'la mı? Tamam, kalsın orada ama. Tamam. O zaman abi. Para...
Para yok, içeride kasadan alırsın.
Tamam.
Doyur karnını.
Evren çıktı.
Efendim, Mr. Jefferson'ın uçağı inmiş.
İyi, 10 dakikaya burada olur o zaman. Helikopter pistine geçelim.
Yalnız helikopterle ilgili bir değişiklik olmuş.
Ne gibi?
Şirketle görüştüm. Misafiriniz helikopterle gelmeyi tercih etmemiş. Lüks bir araç talep etmiş. O yüzden iptal etmişler.
Sebep?
Beğenmemiş. Asistanı akşam helikopterin fotoğrafını, modelini ve özelliklerini falan istemiş. Sonra tekrar geri dönüş yapmışlar. Mr. Jefferson buna binmek istemiyor diye.
Direkt buraya geliyor yani.
Evet efendim.
İyi, gelince haber ver hadi.
Peki.
Jeff bizimle usta.
Ha tamam, konuştuğumuz yere götürün. Ben işimi halledip geliyorum, tamam mı? Hadi. Çocuğu aradın mı Fuat?
Çocuk tamam abi. Sana yolu gösterecek. Ben de otoparkta bekliyor olacağım.
İyi.
Jefferson geldi efendim. Evet.
Misafirinizin aracı giriş yaptı efendim.
İyi. Hadi gidelim bakalım.
Ne yapıyorsun? Bırak silahı. Silahını bırak.
Mermiyi ağzına biraz önce verdim taze.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.